Merhaba arkadaşlar, ben karşınızda KFCEatbox. Bugün size Challenger Rush'ta orta koridorda Lissandra oynayacak. Lissandra'yı bu aralar araştırdım. Bayağı bir win oranı yüksek. Bu arada girdiğim hemen Mastery'i size şu şekilde göstereyim. Aldığım ürünlerde AP, 4 MR, cooldown ve her level başında can var. Bir de büyü nüfuzuyla beraber. Girdiğim Mastery de bu şekilde arkadaşlar. Mastery'ler ve ürünler gerçekten oyunda önemli. Yani girdiğiniz Masteries ve ürünler gerçekten önemli. İlk başta lane safhasında öne geçmeniz için. Öncelikle Q'yu fullleyecek, arkasından E'yi, arkasından W, arkasından yani tabii ultiye de vereceğiz. Bildiğiniz gibi pasifte şöyle bir özelliğiniz var. Mesela şimdi attığım büyü manasız olacak. Hop 7. Mesela şu mana gitmedi. Niye o benim pasifte her 14 saniye bir. Ne yapam be? Ne yapam be Orianna? Adam gibi burada farmlamayla Orianna. Mesela bir de minyonlardan kullanma şansınız var şu şekilde. Gayet. Bak mesela bu şimdi takası kaybetti. Tamamdır. O topu üzerime çekse de yetişmeyecek. Nice. Takası kazandık. Potunu içiyor abi. Lane'i ortada tutmaya devam ediyoruz. Takaslı her türlü öne geçtim ben zaten. Her türlü şimdi W açacak. Hop. Tamam, o dürttü. Şimdi takasla eşitlendik. Ama gene de öndeyim. Çünkü o ben daha aynı candayım ama ben potu daha yeni içtim. O potunu kullandı. Benim canım tabii ki daha fazla hızlı olacak burada abi. Bu arada Challenger Rush serisine devam etmemiz için dediğim gibi like'larınız çok önemli abi. Sizler için bugün iki share video yükledim. Bugün Strike of Kings'le ve şey videosunu. Bu arada lane'i biraz ittirmem lazım çünkü lane fazla geliyor. Yine dürttü. Tamam, ben onu Q'yla dürttüm. Güzel oldu bu. Büyük minyonu kaçırmayalım abi. Hatta şöyle bir şey yapabilirim. Nice. Lissandra ile lane'de önce farm oynayacaksınız abi. Tamamdır. Bariyerini de aldık. Flash'ını da aldık. Benim teleportum var. Onun hiçbir şeyi yok. Üzerine top çekip Shield alabilir. O yüzden yani girip de direkt kendini kesemem abi. Belki Thunder'la birlikte kesebilirim. Ama potunu içiyor. O yüzden şu an ona yapacağımız bir şey yok. Bizim kasacağımız bu itte ekstra kroket atar. Arkasından efsane. Yani üzerime oradan da gelse sıkıntı, her türlü flash kullanacaktım. Dedim bari kaçayım. Yetişemez ya. Flash Q atması lazım. Nice, sıkıntı yok abi. Buradan alacağımız item direkt bu. Bir tane daha, bir de şeyimizi alalım. O teleport kullanılacak pozisyon değil galiba. Yok, kullanılabilecek pozisyon. Nice. Teleport direkt oraya attım abi.
Öldüremeyeceğim kendini ama. Hadi be. Neyse lane'i güzel bir şekilde itip onu X'ten geri düşüreceğim abi. Hop. Farmları da kaçır. Haydi. Tamam bunu da alalım. <laughs> Ben base atıyorum. Botumu alıp geri geleceğim abi. O büyük cannon wave'i, yani şu cannon wave'i kaybeder. Şunu alma. Şu ikisi giderse worth. Her türlü worth abi. Ben botumu alıp geri midime doğru ilerleyebilirim. Buradan tabii şu şekilde hızlı hızlı lane'imize de gidebiliriz. Bu şekilde. Abi Lissandra'yla yapmanız gereken tamamıyla iyi. Lissandra'yla yapmanız gereken tamamıyla abi karşı AD carry'i oyundan düşürmek ya da fight başlatıp direkt arkasından Zhonya basmanız. W bildiğiniz gibi yere mıhlıyor. E ile ileriye gidebiliyorsunuz. Ulti'de adamı kendinize basarsanız hem can topluyorsunuz hem slow hem alansal bir hasar. E ile ama karşıya atarsanız 2,5 saniye hiçbir şey yapamıyor bildiğim kadarıyla. Aynen haydi, bu farmları kaçırmak iyi olmadı. Dur şunu da alalım. Bu adamı kesebiliriz çünkü flash yok abi. Dur ben buraya pink ward'umu atıyorum. Tamam, ward yok. Easy. Easy. Ha adamın canı yok. Okey. Dur. Ben bu adamı dürtüp kendi çapımda artık döveceğim. Dur toptan da biraz uzak duralım. Top üzerime gelirken dodge'layabileyim abi. Gel buraya gel. Güzel dürttük, tamamdır. Level altta direkt bang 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 kafasını uçuracak abi. Tamam, farmdan nasılız? 35'e 25. Bariyeri açılmadan kesmem lazım onu. O yüzden hızlı hızlı level 6 olmam lazım. Direkt bir komboyu öldürmem lazım abi. İnşallah bariyeri açılmaz. Manamın da olması lazım. Potumu bir daha açayım. Sıkıntı yok. Nice. Level 6 olur muyum? Olmam. Şöyle bir daha dürteyim kendini. Nice. Hadi be. Hadi bir minyona level 6'yım. Hadi. Hadi. Bak minyonu kullanacağım ha. Haydi. Gelirse de top atar. Kesmeye çalışacağım. Sola yakın oynuyorum. Lee Sin de gelmesin. Harita takibinde bir an. Öldü. Al kendini. Mükemmel ya. Mükemmel. Lissandra ile jungle uyumu her zaman çok iyi oluyor. Niye? Siz adamı ulti ile multi, bak Lee Sin oradaysa ben gayet rahat burada rahat bir şekilde şöyle Q ile bunları ittireceğim. Bunun wave clear'ı aşırı güzel bu arada. Lissandra'nın wave clear olayı bayağı iyi. Hop bak gördüğünüz gibi bütün wave'i ittik abi. Hemen şunu da alayım.
Tamamdır. Hemen şurada base'imizi atabiliriz. Neyse şu anlık iyi gidiyoruz. Hextech Rocket atar. Bu idini kasacak. Ya he he yetişirsin. Ha, illa beni geciktirecek, tamam mı? İlla beni geciktirecek. Neyse. Lissandra ile Ignite'e ihtiyacınız yok. Teleportu kullanacaksınız sürekli bir şekilde bot ve başka bir lane'i kazandırmak için. Ben şöylelikle Hextech Rocket atarım. Şu iki itemini alayım abi. Bir tane de doldurulabilir iksirimi alıp lane'ime tekrardan tam gaz devam edeyim. Sürekli bir roamer olmanız lazım. Roamcı olmanız lazım. Sürekli bir şekilde adamı yani lane'den kaçıp diğer lane'leri öne geçirmeniz lazım. Çünkü botta onu yapamam çünkü Tahm Kench var. Tahm Kench pick'i beni counterladı biraz. Ultiyi attım, kişi yiyip kaçabilir. Ama ben tekleyeceğim için zaten alsam. Maviyi diğer maviyi alacağım. Bu adam yok bak. Tamam ben bak mesela bu adamı nasıl geri düşürüyorum. Hemen bak. Hop hemen ittirdik abi lane'i. Gördünüz mü? Lissandra'nın en güzel yanı bu. Hemen lane'i ittirebiliyorsunuz. Şuraya bir tane pot ward atacağım. Görebileyim diye şurayı. Tamamdır. Buradan gelmiyor. Lissandra yok. Aman Orianna yok. Ben kuleciğimi vurayım. Oo, Jayce'i kesti. Hemen böyle lane'i ittirmeye devam edeyim abi. Bu şu şekil bak. Gelin hop. Açılınca daha fazla arkaya hasar atıyor. Ama bir hedefe çarpmazsa kısa düşer. Ama böylelikle arkadakilerini de vurabiliyorsunuz. Ha, nice. İttirdik gene. O onları almak için manasını harcayacak. Şu an benim için bota gitme vakti geldi. Bota gidebilirim ama orada ward vardır. Kesemem ya. Yani benim oraya gitmem gerçekten çok boş olacak. Öyle söyleyeyim size. Şunu da şöyle şuraya atayım. Nice. Adamın redci var. Redci var. Gel bunu al. Dondurdum. Al bir daha. Oh! Oh! Attım bir daha Q. Hadi be! Öldür onu! Öldür onu! Onu öldür. Flash'la Orianna'nın ultisinde çok tatlı kaçtık ya. Mükemmel oldu. Mükemmel oldu. Hemen ben bu lane'i hızlı hızlı iteceğim abi. Lissandra eski mainlerimiz ya. Severiz Lissandra oynamayı. İkinci E'yi fullleyecek sürekli bir şekilde E'miz açılsın diye. Hop. Hemen ittirdik abi burayı da. Hop base'imizi atabiliriz. Yapılabilecek en iyi şeyi yaptık abi. Şu dakikada o wardların gördüğünüz gibi wardların sayesinde görüşü alarak orada ben eğer şeye girseydim ölmeme şansı yüksekti ama Lee Sin biraz daha kırılgan. Anlatabildim mi? Bu arada şunu da alayım. Cooldown'um benim için önemli. Cooldown'un bende etkisi çok. Şu teleportumu kullanmayacağım teleportu deep ward atarsanız çalıya gelebilirim. Deep ward mantığı da arka iç taraflara. Mesela şu çalıya. Direkt TP ile flashları var mı? Sürekli bunları sorun. Gerçekten çok konuşuyorum şu an farkındayım ama elimden geldiği kadar size öğretmeye yani göstermeye çalışıyorum. Bildiklerimi aktarmaya çalışıyorum. Tekrardan dediğim gibi like'larınız bizim için çok önemli. Artık Challenger Rush'tayız. Onu da size söyleyeyim. Mesela ben bunları da alıyorum sürekli bir şekilde. Bir dakika.
Tamamdır, yeter. Ufakları aldık. Bakıyoruz 84 milyondayık. Adam 46 milyonda. Baya baya geri düşmüş durumda. Nice. İkisinin de hasarını yedi. Güzel. Şuna birer tane vuralım. Nice. Nice abi. Abi. Teleportumu atıyorum şu an. Tamamdır. Amaç orada adamı korkutmaktı abi. İlla gitmeme gerek yok. Anladın? Lee Sin orada çok tatlı bir insek atabilirdi. Hiç gerek yok abi. Ben adamın bu teleportla mesela botu öldürtmedim. Easy peasy. Şu adam bu girebilirim ama Lee Sin'cik buralara yakın diye. Lane'i direkt ittirme taraf. Abi gene gelmiş Lee Sin. Dur. Geliyorum. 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 Harita takibini unuttum biraz. Geliyorum abi. Ben böyle gidiyorum. Ben böyle gidiyorum. Tamamdır. Bir daha slowladım. Bir tane daha vurdum. Öldü. Abi. Çok iyi ya. Orada ufak bir hesap hatası oldu. Bot öldü mü? Bottan sadece Nam ölmüş. Ben buna bir oyun yapabilir miyim onu düşünüyorum da zor. Gel al. Dur. Hemen bu lane'i itip kaçıyoruz abi. Eğimi harcamayacağım. Ne olur olmaz. Dur. Hemen bu lane'imizi itelim. Aa, adam kaçmış buradan madem. Hemen ittirelim burayı. Nice. Easy peasy. Execute atar bitti. Ya sonuç olarak ben orada kill almasam bile Kha'Zix kill aldı. Kha'Zix'in 4'e 0 gitmesi dakika 12'de inanılmaz bir şey. İnanılmaz bir skor yani. %40 cooldown'a direkt oynayacağım ama %40 cooldown'u zaten ben rünlerden de aldığım için Hexakrok Atar'dan %10 aldık. Rünlerden %10 aldık. Etti %20. Zhonya'dan aldık. Etti %30. Bir tane de ne kasarık? Ne kasacaktık? Aa, bir de Banshee'nin duvağı genellikle kasılıyor. Onu da kastığımızda %40 cooldown oluyor. Öyle cooldown çok önemli. Büyü nüfuzu botu önemli benim için. Direkt tekleme düşüncesindeyim. Hemen burayı ittirdik abi daha. Hop. Wave Clear'ı çok güçlü ya bu karakterin. Gerçekten Wave Clear'ı çok güçlü. Late'de biraz düşüyor ama SSC'mizi verelim abi. Orianna'cık bayağı bir tilt durumda ya. Bayağı bir geride şu an yani. Hemen şunlara da böyle tek Q'yla. Nice. Orianna'cık botta, ben de mid kulesini alıyorum abi. Orayla uğraşırken. Oradan bir kill çıkaramayacak. Çünkü Orianna'yla uğraşmak öyle çok mantık işi değil ya. Çok iyi oynaman lazım yani. O da flashları mlaşları varken yani bir tutma falan bir büyüsü yok. Bir ultisi var. O da çok işe yaramıyor. Ben de bota gidebilirim ama bizimkiler botu halledecek büyük ihtimalle. Al şunu ağzına. Al şunu da. Hemen Q'yla ittiriyoruz abi lane'imizi.
Nice. Şu an o bota doğru ben de gidebilirim. Bota doğru ben de giriş yapabilirim abi. Şunları da alayım bu arada. Hemen şunları da alayım. Ya karşı jungle'ı ne kadar düşürebilirseniz abi oyundan. Mesela burada ward'u yoktu. Bekleyin burada. Ne yapıyorsun? Gitmeme bile gerek kalmadı anasını satayım. Gitmeme bile gerek kalmadı. Gel gel gel, seni de keselim. Mavi var mı? Mavi. Mavi lazım bana abi. Dur şu maviyi alalım. Gördüğünüz gibi Morello falan kasmamıza gerek yok. Gayet mana yetişiyor abi. Gayet mana easy bir şekilde yetişiyor. Öldü bu. Easy. Easy peasy. Abi bu karakterleri ben elimden geldiği kadarıyla editle olacak bunlar. Editli de olacak ama elimden geldiği kadarıyla bu karakterleri size elimden yani bildiklerimi size, yani çok da bildiğimden değil, bildiklerimi size öğretmeye çalışıyorum ki tamamıyla her dakikasına konuşmaya çalışıyorum ki tamamıyla karakterleri rahat bir şekilde kavrayabilirsiniz diye abi. Yoruldum vallahi, oraya kadar gidemeyeceğim. Dur oğlum ya, paylaşımcı ol biraz ya. Çık git şuradan lan. Git. Tamam, bota gitmemize gerek yok şu an. Yok, ben Tahm Kench'in olduğu lane'e gitmem abi. Bak bak bak, gördün değil mi bunu? Abi orada orada, Orianna orada. Burada da her yerde pink ward atmışlar. Öyle bir öne geçirmişiz ki burayı. Dur bakayım, burada da mı ward var? Hemen kendime ulti. Hemen kendime ulti. Alt R yapacaktım ama ultimin olmadığını fark edince ben oraya face shot atmamam lazımdı ya. Bizimkiler kaçar mı? Kaçamaz. Öldüler. Öldüler. Belki Lucian kaçarsa diyeceğim de Tahm Kench tutacak onu. Şeycik var. My bad oldu ya biraz. Dur abi şunu alalım. My bad. Kafa atılmaz. Ultim var sandım ya. Dalmışım. Videoyu anlatırken sürekli bir şekilde dalıyorum abi. <laughs> Sorry. Şu doldurulabilir iksiri satacağım. Abi onlar orayı alamaz. Ama şöyle yapabilirim. Gir abi gir. Bir saniye. Hadi abi. Kendime attım ultiyi.
Roket atarı da kullandık. Gidebilirim daha da. Hadi abi. Oo, 4'te 4. How? What the fuck? Abi ne yaptık? Ne yaptık? Ne yaptığım plays'i de anlamadım ben. Ben Kha'Zix aldı zannettim killleri. Adamsınız lan. İyi oynadık. Ya Lissandra tamamıyla takım hero'su. Ömercik de uyuyordu klasik olarak. Şimdi tişörtünü giyer de gelir yanımıza. 4'te 4'ü gördükten sonra ben. Abi yani ne yaptığınızı anlamadan böyle 4'te 4'te çekebiliyorsunuz ya. Karakter öyle bir güçlü. Zhonya'yı şuraya koyduk. Zhonya bu karakterin broken yani imza itemi. Neden imza itemi? Aralarına girip ultiyi bir adama çaktıktan sonra sizi koruyacak tek item Zhonya. Size Zhonya'yı da ultiyi kendinize basıp Zhonya'yı da bak 2,5 saniye kendine, ulti de kendine 5 saniye size kimse vuramıyor abi. 5 saniye. Ölmüyorsunuz. O arada takımınız tabii ki topluyor her şeyi. Bizim de Yasuo'cuk da iyi oynar ha sanki. Ha? Geçiş ha. Daha dur ki yakala onu, yakala yakala. Yakala kendini, gireriz. Gireriz, Zhonya'm var, kule altı gireriz. Sıkıntı yok. Ultiyi bloklamak içindi bu. Zhonya yaptım. Oo Yasuo! Abi Yasuo mükemmel oynadı. Ben de kaçabilirim. <laughs> Çok iyi be. Yalnız oynadık. Çok iyi be. Yani Zhonya işte size bahsettiğim şey tamamıyla bu abi. Düşün yani iki kişi darmadağın ettik 3 kişiyi. Ve dördüncü ya 4 kişilerin neredeyse. Ya bir taraftan da bir baskı vardı yani bize. Karakteri güçlü abi. %100 win rate, challenger rush is coming bitches. Aga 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 aga. Mid'de Kha'Zix yardı. Yani düşün Kha'Zix'in bu kadar feed olmasını daha kullanmadık. Bir de Kha'Zix'in bu kadar feed olmasını kullansak aman Allah'ım. Infernalcıklar da can yakıyor. Çok iyi, çok iyi Lucian. Hadi Lucian. Aa. Oradan vuruşunu attı ki E'sini açabilsin diye hızlı hızlı. Çok güzel be. Çok güzel be. Lucian'cık da çok fit. Bayağı iyiyik ya. Bayağı bayağı. Nereden baksan oyuncuyuz ha. Dur abi. Bir sıkıntı varsa geliyorum.
Geber. Böyle direkt kesebiliyorsunuz zaten. Gördüğünüz gibi direkt tek combo attık. E geliyor, E geliyor benim. Ohohoho! Abi killcikler benim tarafımda ya bugün. Killer biraz benim tarafımda ya. Direkt arka arkaya komboyu atmayın. Yani slow'u zaten yiyor. W hemen ulti yedi anda direkt W çakmayın abi adamın ağzına. Zaten vuruyoruz. Zaten adamı donduruyorsunuz. Arka arka sıra sıra atın. JSC ile gittik orada bir çaktık ya. Al bunu. Nice. O da bana, o da bende kaldı. LOL. Orianna'cık da 7 kere öldü. Herkes kötü. Yargaç'taki herkes iyi değil. Hop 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 hop. Easy peasy. Yani karşıya easy peasy demiyorum. Karakter çok easy. Dediğim gibi arkadaşlar videoya lütfen beğeni atmayı unutmayın. Challenger Rush is coming bitches. Kime verelim burada? Kha'Zix'i çok güzel oynadı. Kha'Zix'e veriyorum. Kha'Zix'e uyum çok iyiydi. Anahtar parçacığı mı aldık? Ne aldık? Bu arada bir sürü kutum var. Onları da açalım açmayalım mı size söyleyeceğim. Sandığım var. 11-6 oynadık abi. Unranked'dan atıldığım için Plat 1'den başlattı beni bu arada. Attığımız hasar bak 14.418, oyundaki en yüksek hasar bende abi, Lissandra gibi yani oyun yapan bir karakterle. Bu arada burada da benim kutularım var galiba. Kaç tane kutum var bakayım. Anahtarcıklarım var, biriktiriyordum. 13 anahtar, 14 anahtar. Bayağı da kutum var. Aslında birazcık da RP çekip 50 tane kutu açabilirim. MSI kutum da var. 30 tane MSI kutum da var. Onları da açacağım bir ara. Hayır açma şimdi, açma. Size özel böyle bir videoda yapmamı da isterseniz yorumlarda düşüncelerinizi belirtirseniz gerçekten çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla. Bu arada 100.000 abonesinin editleri başladı. Gördüğünüz gibi Insta Snap'ta baya baya attık. Neler yaptığımızı az çok biraz spoilercik verdik. Büyük ihtimalle 2-3 güne kadar biter. O videoda trende girecek aga. Bakın o kadar bir güzel video çektik. Yani iPhone 7 ile çekilebilecek en iyi videolardan bir tanesini çektik. Farkındalık videosu da geliyor. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.